onr Gizli Garaja hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle 2016 model BMW F10 kasa araçla birlikteyim. Aracımıza yapacağımız işlem orijinal ID4 nbt montajı olacak. Aracımızın öncesini sizlerle hemen aracın içerisinden göstermek istiyorum. Aracımızın içerisine geldiğimizde görmüş olduğunuz üzere küçük ekranımız mevcut. Herhangi bir fonksiyonu bulunmamakta. Sadece multimedyamızı ve kameramızı bizlere göstermekte. Şimdi bu alanı söküp yerine orijinal ID4'ümüzü takacağız, lisanslayacağız ve çalışır hale getireceğiz. Sizlere videonun sonuna doğru çalışır halini gösteriyor olacağım. Videoyu başından sonuna kadar izleyerek bütün süreçlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu aracımızda Tweeter uygulaması yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada boş bir kapağımız var. Kapaklarımızı söküp yerine orijinal Tweeter'larımızı montajlayacağız. Videoyu başından sonuna kadar izleyerek bütün süreçlerden haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımızın nbt ID4 montajını tamamladık. Görmüş olduğunuz üzere orijinal navigasyonumuz şu anda bulunmuş olduğumuz dükkanımızın konumunu aktif şekilde bizlere göstermekte. Balıkesir Küçük Sanayi Sitesi olarak yine uzaklaştığınızda gideceğiniz illeri de buradan belirleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi aktif kullanabilirsiniz. Hareket halinde USB üzerinden video izleme aktivasyonu yapıldı. Harici olarak az önce de bahsettiğim gibi kapılara Tweeter'larımızı uyguladık. Hemen sizlere ses kalitesindeki değişimi ufaktan göstermek istiyorum.
Ben çekerim, kader sağ olsun. Kader sağ olsun, ben giderim, canım sağ olsun.
Aracımızda bütün özellikleri aktif şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir kayıp asla söz konusu değildir. Navigasyonumuz, araç bilgilerimiz yine aktif şekilde araç durumunda gözükmektedir. Lastik basınçlarımız, motor yağ seviyemiz, ölçümlerinizi yine buradan yapabilirsiniz. Asla kayıp söz konusu değildir. Ürünümüz birebir BMW'nin kendi orijinal ürünüdür. Sizler de bu ve benzeri işlemleri araçlarınıza yaptırmak isterseniz işletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere tıklayarak benimle iletişime geçebilir. Bu işlemin hem güncel fiyat listesini öğrenebilir hem de yaptırmak isterseniz randevu taleplerinizi bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.